Selam arkadaşlar. Bugün yeni de ne olacağını söyleyeceğim. İlk olarak balıkçılık sistemi gelecek. İksirler de gelecek. Yemek sistemi de gelecek. 2 veya 3 meyveye evrim gelecek. Şu adam salsın göstereceğim. Bombaya evrim gelecek ama ne olmadı. Bu arada Aleve'de evrim gelebilir, şapkası gitmiş. Arkadaşlar yanında ikinci deniz de değişecek. 3 denize yeni ada ve dördüncü deniz gelebilir. Yıldırım. Ağrı. Yeni meyve kabukları gelecek ve bu kabuklar ile meyvenin görünümünü değiştirebileceksiniz. Örneğin elmas. Bu normal hali. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, sunucuda çok fazla adam olduğu için kötü olabilir. Hadi bay bay.